Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son köyümüze gelen mekanoid saldırısını engellemiştik. Ardından göreve yolladığımız kervanımıza bir saldırı olmuştu. Onu savuşturup bir de üstüne görev yerine gidip oradaki düşman kampını patlatıp en sonunda geri dönmüştük. Bayağı bir aksiyon yaşanmıştı. Şimdi artık bu bölüm oyun beni eğer zorlamazsa, önüme bir şey atmazsa biraz daha böyle ne bileyim bir kıyafet basmadır. 508 tane şeytan ipliğimiz olmuş çünkü. Hatta buradan da gelenler olacak. Kıyafet basmadır, adam almadır, yeni birkaç oda atmadır, madene devam etmedir gibi şeyler olabilir. Tabii 2 dakika sonrasında olacak belli olmaz. Bu arada hayvanlar aç sanırım. Nereden yemek buldunuz lan? Siz bir şeyler yemişsiniz. Şu anda çinçile var mı abi haritada? Başka çinçile var mı ya? Arada geliyor bu çinçile. Başka yok. 2 tane de filim var. Bu fili de eğitin lütfen. Tabii şu anda tripteler milipteler. Çok iyi durumda değiller yani. Anlayabiliyorum onları. Savaştan çıktılar. O yüzden biraz da anlayışlı davranacağım. <laughs> Ahmet Cici hala burada ya. Şimdi öncelikle burayı bir ayarlamamız lazım. Bak hocam. Çıkış olarak şurayı vereceğiz ya bunlara. O yüzden buradan girmeleri lazım. Giriş olarak da burayı vereceğiz. Şurayı kapatacağız. Ve şu en yukarı köşe var ya, orayı açacağız. Burada da şurayı açacağız. Önceki girişleri de tabii kapatacağız şöyle. Ve tamamdır. Buranın girişini şuraya vermiş olacağız böylelikle. İki giriş de buradan olacağı için daha iyi olacak. Şöyle bir savunma hattı atacağız. Bu arada bu zemin, toprak zeminde yürüme hızı daha mı düşük oluyor? Yürüme hızı 87. Burada kaç? Ha, burada 100 oluyor. Abi ben şöyle daha hoş gözüküyor diye böyle koyuyorum ya. Yani emin olun oyunun çoğu böyle ufak detaylarına niyeyse takılasım gelmiyor böyle. Daha hani görsel güzellik bir anda bende daha ağır basıyor. Bunun için aranızdan 2 kişi <laughs> ölebilir. Ama en azından güzel bir ortamda olmuş olacağız ya. Bak sırf tarlaları şey atmayı düşünüyorum ya. 3 kare boşlukta atmayı düşünüyorum ki aralara böyle kaldırımlar atayım yani. Bütün tarlaların arasında kaldırım olsun. Etrafta böyle düzenli tarlalar olsun istiyorum yani. Öyle bir manyaklık. Ha, şey deneyecektim. Şimdi bazı inşaat yapılamayan yerler var. Bunlara bu soil zemin desem de normalde bunu basınca düzeltiyor ama bak şuraları düzeltemiyor. Oralara bundan atabiliyor muyuz? Bak atamıyoruz ki abi. Bundan da atamıyoruz. O zemin olmuyor yani. Normalde şu bereketli zeminden de olmuyor. Robotçu gelmiş. Ben şu an neyi araştırıyorum ya? Aynen. Temizlikçi robotunu araştırıyorum da 5000 diyor ya. Güzel, buralara ışıklar gelmiş. Şurada çelik var hatta. O çeliğin böyle bir derinine inmeyelim şöyle ya. Çeşitliden sonra bak yeraltı tarayıcısı var. Bu yeraltı tarayıcısından atabiliriz. Tabii bu nerede? Dışarıda mı olmak istiyorsun illa ya? İlla çatın olmayacak seninle. Şurada mesela çatıyı kaldır. Abi bu çatısız olması mı gerekiyor bunun ya? Lan ne alakası var? Gökyüzüne mi bağlanacağım? Hadi şu mineral tarayıcı olsan anlayacağım. Allah Allah. Beni dışarı koy diyor yani. Seni dışarı koyamam kardeşim. Seni şu köşeye koyabilirim en fazla. Güçten bir güç kablosu ver. Ya buradan yaracaklar tamam. Bombalaya bombalaya bunu patlatıp geçecekler. Beni sinirlendirecekler ya. Delirmiş hayvanlar diyerekten abi bunlar yakın ama bize. Selami falan var bak burada. Allah'tan tuzaklar atılmış. Yani işte ya yanlış yerde yakalandık ya. Savunma atılmış olsaydı bir de bunlar fil abi. Fil kaç tanesi? 2, 4, 6 tanesi mi sinirli şu anda? Aynen. 6 sinirli fil var. Herkes şu ikinci hatta şuraya gelsin. Taret yok işte. O yüzden onu nasıl yapabiliriz biliyor musun? Herkes buraya gelsin abi. Bu filler zaten şimdi buradan geçerken Bunlar <laughs> geçerken takılmayacaklar. Çünkü düzeltmeye çalışıyorken avlanıyoruz şu an filler. Abi bu arkadakiler. Şşt. Kim sıkıyor? Ah yakalanıyoruz ya. Olmadı işte ya. Harbi kötü oldu. Abi oraya kadar gitmeniz lazımdı biliyor musun? Lan şu araya geç. Şuraya şuraya. Şu taretlere sıkıştırmaya çalışıyorum bunları da. Oğlum Allah'tan bizimkiler fillerle aynı hızda mı koşuyor lan? Vallahi Batuhan'ı yakaladılar orada. Bağsız. Bağsız şuraya gel. Vallahi oğlum. Aa, öldürdüler lan Batuhan'ı. Lan oğlum siz ne yapıyorsunuz burada ya? Ya taretlere sıktırtacağım adamları diye var ya. Alperen'i düşürdüler. Yapma hocam eşil. Geri bas lan, geri bas, geri bas. Baco'ya bak. Ya şuraya gelsinler diye uğraşıyordum ya. Baco pompalıyla. Abi. Ya burada bir tane fil gelmiş buraya ya. Oğlum bu filler neymiş böyle ya? İnanılmaz ya. Baco öldü lan. Batuhan öldü ya. Ya tarıma bak, zanaata bak abi adamın. Tarım zanaata bak, silah kullanımına bak ya. Baco'nun yemek pişirmeye tıpa bak. Tıp 16 lan adamın. Eşrini düşürdü buradan bir de var ya. Abim şunları lütfen. Alperen ne durumda? 11 saat diyor. Ya abi serbestsiniz de. Hatofine'den hediye gelmiş. Ne hediyesi gelmiş ya? Bileşen bırakmış 13 tane de kardeşim. Ne bileşeni, burada adamlarımız ölmüş ya. İnanılmaz ya. Eşri sen ne durumdasın? 6 saat diyor ya. Aa bunlar sinirli mi? Aa bunlar da sinirli. Abi şuraya gelin bunları öldürün. Vallahi benim canımı sıkıyor bunlar şu anda. Selami nereye gidiyorsun Selami ya? Ayağa kalktı dolaşıyor diyor bak şu anda. İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz ya. Lan geçen bölüm saldırının aksiyonun dibine vurdu. Kimseye bir şey olmadı. Bir kişi Ahmet Elle öldü saldırıda. Bu bölüm oyunun başında gafil avlandık filler tarafından. Ve var ya koşarlar zannettim. Şurada var ya kendim uğraşmayayım. Tamam mı? Şuradan kaçırıvereyim de bunlar taretler araya alsın istedim. O yüzden var ya iki kişiyi kaybettik. Yani normalde hepsini sıraya dizsem bunlar daha gelmeden hepsini öldürürdük yani. 20 tane adam var burada silahlı ya. Ulan yazıklar olsun bize ya. Azade. Bacıyı göm bakalım. Mehmetcan. Batuhan'ı göm hadi. Kötü oldu kötü. Can çek baltayı. Vur şu fileye. Çek şunları da vur. Şuna da vur. Burada yaşayan bir tane daha var Can. Kardeşlerimizin intikamını al. Koyucu etkisine girdi Mehmetcan ya. Neyse yani hayvanları doğrayın diyelim bari ya. Kötü oldu, çok kötü oldu ya. İki kişiyi kaybettik abi. Şuralara insan ekimi işlemleri yeniden bir başlasın. Vahşi savaşçı Anita diyor ya. Bak benim canımı sıkıyor. Anita'nın da bir akciğeri bir böbreği yok gariban. <laughs> Düşünceler ne, organları maldır eksi 30 mu? <laughs> Anita abartmıyor musun? Ahmet Cici gel. Eşi silahını niye kaybettin oğlum ya? Azade gel.
Aa, Azade <laughs> ceset takıntısına girdi. Ahmet Cici'yi yalnız bıraktı bu yolda. Ahmet Cici köşeye sıkıştım, vur. Çok iyi abi. Vurdun, çok iyi. Şu tarafa geç. Tek bırakıyorum abi. Tek mücadele edeceksin. Hadi bakayım. Aa, olmaz. Alacalı'ya getirtmeyin bak oraya. Olmaz Ahmet. Alacalı hadi daha hızlı. Bu niye yavaşlamış ya? Gıda zehirlenmesi var. Vur bakayım Alacalı arkadan. Joaquin enfeksiyondan ölmüş. Vur oğlum vur, çekinme. Ölsün ya. Kötü bir başlangıç oldu ya. Birini arkada bıraktık diyorlar. Kimi arkada bırak? Selo'yu mezarından çıkarmışlar ya. Allah Allah, Selo ne zaman öldüydü ya? Selo'yu bir gömün. Toptancı gelmiş, güzel. Serdar bir toptancı ile konuş bakalım. Varsa bir mutluluk efektörün falan anında yapıştıracağım da yok işte. Şu Goijoi'ler dursun, onları satmayacağım. Çok sağlam bir düşman gelirse o zaman kullanırım onu. Şu Ambrosia'ları satayım ya. Bayağı da iyi para ediyor ha. Ha, bunları çıkarmışlar buradan. Kim çıkmış abi bakalım. Silah kullanımı, inşaat diyorsun. Senin maden varmış, inşaat varmış. Yeraltıcıymışsın abi. Seni evcilleştirelim ya. Ya sizin sorununuz buradan çıkıp gidiyorsunuz ya. Oh. Sizi şey yapmak istemiyorum işte ya. Bunda da zanaat var, silah kullanımı var, inşaat var. Bunu da evcilleştirin ya. Çok kötü bir özelliği de yoktu. Hayvan gibi etimiz olmaya başladı bu filler sayesinde. Daha kesilecek filler de var. 4-5 tane. Yeni alım dedi, evet. Güzel. Seni bir çekelim hemen. MHZ geldi abi. MHZ sosyalliğin iyiymiş ya. Seni ama inşaata ve zanaata vereceğim biraz. Zanaatta yapabildiğin bir iş varsa sen onları yap ya. İnşaata da vereyim seni. İnşaatına 1, zanaatına da 1 veriyorum. Hadi 2 vereyim. Ortalıkta mesela taş maş yontulacaksa falan hemen yontarsın mesela. Kalker yontun şuradan. Yani abi şu savunmayı bak, daha buralar atılmamış bile ya. Buradaki işin tamamını taretlere salacağım abi. Burada hiç kendim şey yapmayacağım. Mücadele etmeyeceğim ya. Tamamını taretlere salacağım. Buraya geçerseler şu hatta kendim karşılayacağım. Erkeklere psikik rahatlama geldi. İyi oldu ama gidenler gelmiyor abi. Bunlar dolmaya başladı. Bak bak şuralara bak. Şu kırkaya bir şuradan çekiver bakayım ya. Çok ağır diyor abi. Sebebi? Ha bak şey değil abi sebebi işte ya. Koyacak yer yok diyor da bunlar da normalde çanta olduğu için falan taşıyamıyor demişsiniz ama bunda çanta da yok mesela. Ama taşıyamıyor yine de. Üzerin mi dolu lan? Çok mu şey var üzerinde? Bak mesela üzerindeki kalkeri bir bırak. Şimdi taşıyabiliyor musun? Taşıyamıyorsun. Oğlum üzerinde niye 186 tane kahve var ya? Yine taşıyamıyor ki abi. Şunu geri al o zaman. Aşırı yemeğe girmiş Selami. Yeni alım Lower dedi. Lower yani maden ve inşaat olması gayet güzel abi. Savaşa da biliyorsun. İşimize yararsın Lower. Lower'a da Don Barco çıktı abi. Hadi bakalım buradan Don Barco'nun da inşaatına 2, madenine 1 verelim. Evet kıyafetler yapacağım. Ne kadar kalkerimiz var bizim? Aa, kalker de az kalmış. Arka arkaya 2 tane robotçu geldi bak bak. Bir bakalım derdi neymiş ya. Bir işaret mi yoksa iyi bir robot mu var? Omni. Abi bu Omni her şey yaparım diyen robotu 16.000'e satıyorlar. Ben de bütün paramı vermemi istiyorsun ya. 14.000 var bende. Ben 16.000'i çıkarım rahat da. Almayacağım onu. Bileşen alayım biraz.
Diğer robotçuyu bir ara bakalım. O da Crafter Mrafter Builder 4. seviyeden satıyor. Altın, pla, çelik falan filan işte. Sen de bileşen ver ya. Ben buraya şunu yaptım mı? Aynen bunu yapmışım ama buraya güç gelmemiş abi. Neden? Oğlum şu kabloları neden atmıyorsunuz lan? Şunun arkasında diye geçemediniz mi oraya kadar? Şaman tüccarı ve kıyafetçi gelmiş. Kumaşçı. Doğaç gel bakalım. Şu kumaşçıyla bir konuş. Bizde ne kadar gergedan derisi oldu? Pardon, fil derisi. 879 tane olmuş abi. Fil derileri değerli mi ya? Anlayacağız şimdi. Yani bizim deriler arasında 1.77 diyor abi. Aslında o kadar aşırı da değerli değil demek. Eğer fillerin saldırısını sıfır zayiat atlatmış olsaydım ve bütün fil derilerini satsaydım yani 1597 falan geliyormuş. Boş. İki tane de silah tüccarı verdi ya. Geçen bölüm çok savaştırdık, şimdi de fillere karşı öldün diye sana acıdım diyor yani oyun. Buraya böyle bir duvarları atıyoruz. Tabii bunların arkası açık. Demiştim arkasını açık bırakacağım diye. Şunların da arkalarını yıkacağım. Düşman çünkü buradan geçerse filan bunlar arkayı da görsün diyor yani. Yani filler mesela şuradan geçerken şunun arkası açık olsaydı arkaya vurabilirdi. Ya da bunlar. Ha, mini taretleri yine çok da ellemiyorum da. Mesela şuradaki mini taretleri de ellemeyeceğim. Arkayı vursun diye uğraşmayacağım. Şimdi bileşenim 80 tane var. Çeliğim de çok sağlam var. Tamam bak, bir yeraltı tarayıcısı var ya. Buna bakan birisi var mı ya? Araştırma işine atanmış olan birisi bakacakmış. Yavaş yavaş tarayın bakalım ya. Şimdi bunların zırhları var ya, zırhları eskidi abi. Bu zırhları bizim buradan tamir etmemiz lazım. Şunlar zırhları tamir ediyor abi. Bunlara verdim mesela ben. Üzerindeki zırhı çıkarıp da tamir ediyor mu peki? Yoksa illa zırh yerde mi olması lazım? Abi bu hayvan yemini yetiştiremiyoruz ya. Aşırı bir hayvan çokluğu var çünkü. Oyunda da abi 4x'i aldığım zaman fare 20 FPS, oyun 60 FPS. <laughs> Böyle bir enteresanlık var. Ortalık çok kalabalık oldu diye sanırım. Aa, bu ticaret kervanı gelmişti. Ben bunlarla konuşmamıştım ya. Neyse zaten bir alt satmıyor bu salaklar. Güzel, burası da bitiyor. Deve doğum yaptı falan diyor abi ya. Biz istemiyoruz bunları. Lan bu adam ölü burada, hala burada duruyor ya. Yaratıcılık gelmiş Selami'ye. Baco ve Batuhan bayağıdır bizimleydi biliyor musun? Hele Batuhan ilk kolonistlerden. Gitti adam. Şeytan ipliklerini toplamaya başlamışlar. Ama bu kıyafetlerini tamir etmiyorlar inatla. Üzgün üzgün dolaşıyor Winchester. Bir de bu kıyafetleri tamir etmeye sağlayan şey şu muydu abi? Mending kit miydi? Ondan basmam gerekiyor mu benim? Ondan basabiliyorum. Oo, 45 tane çelik mi istiyorsun sen? Mesela doktorun abi. Doktorun şu zırhını. Doktora desem ki çıkar. Çıkardı, tamam mı? Ondan sonra desem ki doktor onu tamir et. Alıp aynen onu tamir etmeye gideceğim değil mi? Peki o mending kit denen şeyden alacak mısın yoksa dimdirek? <laughs> Dimdirek. Ha iyi, tamir ediyorsun ha. Güzel güzel. Fulledi geçti abi canım. Bunu giy şimdi doktor. Herkeste var abi böyle bir sorun. Yani mesela Alperen'in üstüne almış bir tane zırh. Burada kask var. 8 üzerinde zanaat istiyor bir de bunun için yani. Öyle bir sorun var yani. Tamam, buranın güç kablolarını da getiriyoruz. Kimin tedavi ihtiyacı var ya? Chisto'nun tedavi ihtiyacı vardı. Çünkü dövüştü abi. Dışarıdan gelen olaylarla olan derdimiz yetmiyormuş gibi bir de içeriden birbirleriyle dövüşmeleriyle uğraşıyoruz ya. Al raid.
Kaç kişi? 21 kişi. Nereden? Bomba var mı bunlarda? Bak birinde el bombası var abi. Hangisi abi? Bomba atar var ki bu adamda. Bunlar duvarı yıkarlar hocam. Bunlar duvarı yıkarlar da abi iki kişi de el bombası, bir kişi de bomba atar var. Peki bizde herkes silahlı mı? Can kaskını bir giy hemen. Senin kaskı biri yürütmüş. Kim yürüttü lan bunun kaskını? Koko giymiş bir tane. Aynen Koko almış ya. Abi burada yine birileri ölecek biliyor musun? Eşli'nin silahı yok. Eşli gel şunu donan. Noko'nun silahı yok. Noko gel donan. Şimdi bak burada bir sniper'lı var, gel. Bir sniper daha var, o da gelsin. Ya duvarı yıkacaklar ya, o büyük sıkıntı işte ya. Selami, Selami sen de gel donan bir silah ya. Çisto sen de gel şu pompalıyı donan. Biliyorum biliyorum hastasın ama yapacak bir şey yok. Don Barco abi, Don Barco sen daha yeni geldin ama hemen üzerine zırhı çekmişsin Don Barco. O zaman donan roketi be. MHZ senin silah kullanımın iyiymiş ya. Sen de ha burada SMG varmış, onu al bakalım. Alacalı da var. Herkes de var aslında. Bunlar hemen saldırıyorlar mı ya? Biraz bekleseler. Belki o el bombalıları vursam. Ama kesin bomba atarla girer bunlar da. Ya şuraya da enerjiyi veremedik değil mi? Enerjiyi niye veremedik? Winchester. Niye veremedik kardeşim? Atamaz, inşaat için atanmamış. Hemen yapman lazım. En azından bir iki tane enerji gelsin. Ya saldırıyorlar işte abi. Çok erken saldırıyorlar ya. Önceden burada bir takılıyorlardı. Plan plan bir şeyler yapıyorlardı ya. Nereye alacağım ben bunları? İkinci hatta mı alsam? Yıka yıka gelecekler çünkü biliyorum ya. Tamamen boş yani bu attığımız savunmalar aslında. Ya çünkü dışarıya çıkıp keskin nişancı ile savunsam desem öyle bir şey de imkan yok ki. Al havan mermisi de yapmamışız. Zaten her şey bok gibi şu anda. Geliyorlar. Bak nereye gidiyorlar? Görüyor musun? El bombası kullanıyor diyor abi. Şuradan patlata patlata girecekler. Ya bu kadar saçma ki abi, biz bunları niye attık ya? Ve ben seni çıkıp da nasıl öldürebilirim? Gözünü seveyim bana bir söyle. Ben bu el bombalı adamı çıkıp nasıl öldürebilirim ki buradan geçsin bu adam? Kimdi bizim şeyler? Sniper'cı gel. Gel, gel abi, arkadan artık dürtükleyeceksin, ne yapalım? Baksana el bombasını atacak şimdi oraya. Kimdi bizi diğer sniper ya? Ahmet. Gel bakalım sen de buraya. Herkes silahını çekti mi abi? Gelin o zaman. Şuraya çık bakayım. Ulan bir de arada şu taş var, adamları göremiyorum ya. İnanılmaz ya. Şimdi şuraya çıkaracağım, basacaklar üzerime. Abi bunlar buradan yarayacak belli ki. Don Barco gel bakalım, roketin var senin. Bassız gel. Doktor neredesin? Doktor sende EMP launcher var doktor, yalnız silah. <laughs> Gel. Gel, senin silah kullanımın da iyi bak. SMG'yi donan buradan. Şunu bir vurun abi ya. Bak hemen sıktılar abi. Kaç. Kaç şuraya gir. Ya bu taktik olmaz ki abi işte. Ne yapalım, geriye çekeceğiz bunları ya. Her yana taret atacağım yani artık. Anca öyle çözeceğiz sorunu. Güray'a bak. Savaştan kaçıyor şu an. Bir de burada bekledikleri için şimdi sinirleniyorlar ha. Açım uykusuzum diye. Vallahi çok canımı sıkıyor şu olay ya. Yeminle çok canımı sıkıyor abi. Zorla beni yüz yüze savaştırmak zorunda bırakıyor. Beni savunan olmama rağmen bana bir avantaj vermiyor yani. Bunlar da gelene kadar var ya, bizimkiler tribe girdi. İki kişi dövüşüyor işte orada ya.
Ulan 2 saniye bekleyemiyorsunuz, 2 saniye ya. Arkadan çıkacağım, basacağım şimdi de. Bunları acaba buraya sıkıştırabilir miyim ya? Dostum da yok ya, bir çağıracağım kimse de yok. Tam bu köşede bunları sıkıştırsam nereden sıkıştıracağım işte. Şurada düzgün bir savunma pozisyonum var mı benim? Yok. Yani burayı kırdığımda ben nereden savunacağım? Hadi serbestsiniz, ne yapıyorsanız yapın ya. Bunlar buraya girmeye yakın, ben çağırırım hepinizi. Acaba şimdi buraya yaklaştılar ya. Tam bunlar buraya sıkıştığında arkada roketlerle moketlerle burayı taralasam mı? Anladın mı? Herkesi alacağım. Herkesi çekip gidiyor server diyor yani. Abi bir saniye yemin ediyorum, bak yemin ediyorum şurada 2 saniye durdular diye 4 kişi tribe girdi ya. Dövün şu serveri. Arkadan mı gitsem diyordum, serveri dövmekle uğraşıyoruz şu an. Abi orada sıkışıyor onlar ya. Orada onlar sıkışıyor, ben arkadan saracağım bunları. Herkes buraya. Alperen hariç. Alperen sen serveri kurtarıyorsun. Hadi bakayım herkes arkaya abi. Hızlı hızlı ama hızlı hızlı gelin. Yetişebilirsek güzel olacak. Yok yetişemedik ya. Yetişemedik, buraya gelin. Roketçiler. Abi bassız sen buraya gel. Dombarko buraya gel, roketin var. Öbür tarafa da adam kaçırmamız lazım. Serdar Kaplan şuraya gel. Azade buraya gel. Alperen YT buraya gel. Noko sen de buraya gel. İki taraftan sıkıştıracağız artık. Velvix buraya gel. Koko sen de buraya gel. Kalanlar da buradan saldıracak. Yakın dövüşçüler şu arkada bir durun. Dombarko vurdun burayı. Çok güzel vurdun orayı. Çok güzel vur abi. Vur abi, sıkıştır arada. Çok iyi. El bombası attılar. Bassız geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Kaçamıyor ya. Hop el bombası kaç. Kaçırma abi. Kaçırma ya. Bas kaçırma bunları. Kaçmayacak bunlar. Koş. Kovala abi kovala. Alacalı düşmüş buraya, bir şey yok. Selami düşmüş 10 saat diyor. Alperen YT serbestsin sen. Abi bizim diğerleri hemen mukim falan kalkın abi. Orada takılmayın. Kurtar şunu Alperen. Kurtar. Güray düşmüş, acillik bir şey yok diyor. Bassız 14 saat diyor. Bassız yatıyorsun güzel. Selami 10 saat diyor. Selami nerede mesela? Selami'yi kurtarıyoruz tamam. Bedoran serbestsin 6 saat diyor Bedoran'a ya. 20 saat serbest. Çisto acillik bir şey yok serbest. Acillik bir şey yok serbest. Doktor senin 13 saat serbestsin doktor. Yapıştır abi. Silah olanlar koşun peşlerden. Koşun, kaçırtmayın onları. Can yapıştır şu sas mıdır nedir? Artık kaçma yok yok abi.
Böyle işte. Odada saklanıyor Noko. Silahları alırsınız. İsto şunları bir söndüreceğiniz mi? Burası ev bölgesi mi değil? Ev bölgesi artık burası abi. Söndürün şu silahları alalım. Silahlar yanmasın. Söndürmüyorlar. Bir şey patladı orada ya. Sağlık durumu nedir şu anda herkesin? 11 saat diyor Doktor Otto'ya. Tam orada yatıyor Alperen. Güzel yemek tüketme kardeşim. Burada millet hasta hasta. Can'ın acillik bir şeyi yok. Umut'un acillik bir şeyi yok. Güray'ı buraya yatırdılar. Güray 22 saat diyor. Server'de bir şey yok. Bassız'da 12 saat diyor Bassız'a. Acillik bir şey yok. Selami'nin 8 saat diyor. Tisto'nun acillik bir şey yok. Bedora'nın 3 saati var abi. Burada takılıyor Bedoran. Bedoran güzel yemek tüketme kardeşim Bedoran. 3 saatin kalmış ya. Abi onu hastane yatağına kadar direnebilir misin sen ya? Hastane yatağında kim var? Koardım. Hiçbir şey yok. Solucan enfeksiyonun var diye yatmışsın oraya. Bedoran gel şuraya yat. Alperen YT ölümcül öfkeye girdi bak. Tam sırası çünkü abi. Tam sırası yani. Mehmetcan'a saldırıyor. Zekeriya ve Eşir gelin dövün şunu ya. Bedoran nerede? Bedoran 3 saatin var. Neredesin? Mukim Selami'ye bakıyormuş. Bedoran düştü abi evet. Alperen şunu kurtarsana Bedoran'ı. Oraya değil, bu kim bu yatağı aldı şu anda ya? Bunu stabilize et abi. Kanamayı durdur yeter. Şimdi kurtar. Adam bir tane kanaması var, ondan 3 saat diyor ya. Dombarko'nun kanaması var hocam. Ya bakıyorlar şu anda, bir şey de diyemiyorum da herkes birbirine bakıyor. Anladım abi, ben anladım. Bizim yapmamız gereken herkese şu Mr. Bassız'daki gibi bir tane minigun tarzı bir şey var ya, ondan vereceğim. Hayvan gibi zırh vereceğim. Bunlar sadece çöp düşmanlar ve delirmiş hayvanlara karşı işe yarıyor. Tamamen safi boş elektrik ve kaynak israfı ya. Başka bir açıklaması yok yani. Her yere saçma sapan taretler atsaydım böyle şuralara buralara buralara filan daha iyi olacaktı yani. Çünkü buradan gelmiyor abi adamlar, gelmiyorlar. Bir tek mekanoidlere karşı işe yarayacak. Bir de hayvanlara karşı işe yarayacak yani. Neyse bu bölüm o zaman burada kalsın. Diğer bölüm görüşürüz. Buraya kadar geldiyseniz de lütfen beğenmeyi unutmayın.